Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Leyla dizisinin yeni bölüm ikinci fragmanında neler oluyor arkadaşlar? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Leyla dizi reytinglere koşuyor arkadaşlar. Ceren bir an önce iyileşsin, Civan yeniden Leyla'ya kavuşsun diyenler yorumlar kısmında bizlere kalp bırakabilirler ve düşüncelerinizi yazmanız önemlidir. Çünkü bize ve kanalımıza destek olmuş olacaksınız. Nur'un Civan'a kurduğu oyunlar devam edecektir. Ancak bu oyunlar Nur'a da zarar verecektir. Ceren'in geçici felç olması nedeniyle Civan'ın onun yanında kalmak zorunda kalacağı ve bu süreçte Leyla'dan uzak duracaktır. Leyla ise tüm umutlarını kaybedecektir ve artık kaçmayı bırakıp Nur'dan intikam almak isteyecektir. Son fragmanda gördüğümüz üzere Nur'dan soruyorlardı. Neden çocuğun kanı senin kanınla aynı değil diye. Leyla analiz videomuz buraya kadardır arkadaşlar. Daha fazla analiz videosu için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorumlara kırmızı kalp bırakarak bana ve diziye destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.